Akçatekir Yaylası'ndan methini duyduğumuz Kibar Balık Restorantına balık yemeye geldik. Ama resim öğretmeni restoran sahibinin çam ağaçları içindeki restoran bahçesini nasıl güzel sanatsal örneklerle dizayn ettiğini görünce bunu ayrı bir video ile sizlere gösterdim. Burada kısa örneklerini gördüğünüz detaylı videoyu YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Biz şimdi bu restoranda nasıl bir alabalık yediğimizi ve balık ile beraber neler geldiğini de sizlere gösterelim.
These are the side.
Evet,
Oh. <laughs> Wow. Oh. What's inside? Altında balık var.
Eat.
Çok güzel. Çay geliyor. <laughs>
Yeah. Perfect lighting.
Yediğimiz harika balıktan sonra hatıra fotoğrafımızı da çektirip Kibar Balık Restoranı'ndan ayrılırken restoran sahibi ise yeni dekorasyonlar yapmaya devam ediyordu. Videomuzu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ekranda gördüğünüz gibi restorantın bahçesinin detaylı videosunu ve yüzlerce başka videoyu YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayınız.